Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ondan önce hemen Ankara'nın özetine bir bakalım. Termeli Kızı üçüncü atımızdı. Döver ilk atımızdı. Canım Çiğdem'i de ikinci at verdik. İkili bitti. Scepter'a sürpriz aradık ama geçemediler. Çok iyi koştu. beş numara Triple Huge'u tek attık. Start önünde kaçtı ama Pitan gelince tekimiz gelmiş oldu. Fast Runner'ı, Fast Runner'ı vermedik. Romolo Hunting Demir Kral vardı ama Fast Runner her yarı startta kalıyordu. Bugün bizim şansımıza kalmadı ve bizi yatırdı. Bruce Wayne'in yani çok at verdim ama Ali Kaçmaz'la fazla startta kalmadığını söyledim. Eğer kalmazsa yarışı kazanacağını söyledim. üç boy kaldı. Yarışı da üç boyla kazandı. Er meydanını vermedim. Gizmo ve Gazınç verdim. Gazınç'ı çok özellikle anlattım ama çok kötü koştu. Geçen yılki Gazınç değil demek ki bir derdi var. Onu çözerlerse bu at boş at değil yani. Ama Gizmo da altmış kilosuyla gelip er meydanına geçemedi. Dolayısıyla buradan yattık. Gökçe Kızı önerdiğimiz atlardan biriydi. Son ayakta Ali Bek ilk atımızdı. Onar Bey de dördüncü atımızdı. İkili de öyle bitmiş. Ee, ne vermiş bakalım normal ikilisi yirmi lira vermiş. Fena değil. Yarınki İstanbul'a bakalım. Ankara'da istediğimiz sonuçları net olarak alamadık. Dörtte kaldık. Şimdi İstanbul'a baktığımızda İstanbul'da ilk yarışta beş numaralı Juno'nun her ne kadar yetmiş iki gün arası olsa da bu rakiplerine Gökhan Kocakaya ile üstünlük sağlayabileceğini düşünüyorum. altı numara Miss Perfect idmanda iyiydi. Kilosu müsait. iki numaralı Unchained Melody. Yani bu at fena bir at değil. iki yüz otuz bir gün gibi güzel bir fazla bir arası var ama yani önüne Change of Melody'yi alıp onu belli bir e, ve döf, döfömü alıp yani Change of Melody ve döfömün arkalarına yatıp düzlükte bir anda yarışı çalmaya çalışacak bence. Bunu idmanlarına baktım, fena değil. Belki bunu becerebilir, yapabilir. Boş bir at değildir çünkü. E, ve daha sonra da son at olarak da eğer fazla startta kalmazsa üç numaralı Molto Bene'de e, sonlarda sıkı gelebilir. Dikkat diyorum. Aslında bu Change of Melody'nin yani sentetiği yapabileceğine inansam onu da verecektim ama sanki kaba kum atı gibi geldi bana. O yüzden onu bugün için es geçiyorum. beş altı iki üç arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde son yarışında e, yanlış bakmadıysam kapalı gözlük denemişler. Evet, kapalı gözlüğün olumsuz etki yarattığını düşünüyorum ve sanki sentetiği daha iyi koşacağını düşündüğüm dört numara I Wanna Live'in Ayhan Kurşun'la e, bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. dört numara I Wanna Live Banko idmanda da beğendim. E, bir English Channel yavrusu, yani bu at sanki Kabakum'da ve Sentetik'te daha iyi gibi geldi bana ama e, idmanda da çok beğendim. Ben burada I Wanna Live'in bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ekürsi Matikom'un da yardımlarıyla.
Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde e, yarın büyük ihtimalle iki numara Icebreaker yüksek A G F çıkabilir ama elli altı gün arası var. Bu üç numara Anus Mirabius boş bir at değil. Son yarışı biraz kötü ama e, yarın için çok iyi koşacağını düşünüyorum. İlk yarışında Icebreaker'a geçilmişti. Bu kez rövanşı alabilir. Çünkü Icebreaker bir elli altı gün ara vermiş. İdmanda da e, derece olarak fena değildi ama jockey'i sürekli teşvik ediyordu. Belki at biraz doludur. E, dolayısıyla üç numara Anus Mirabius önde, iki numara Icebreaker ilk rakibi ve son yarışını beğendim bir numara Kaotik de sonlarda sıkı gelebilir. üç iki bir şeklinde burayı size tavsiye ediyorum. Günün dördüncü koşusu zor bir koşu bana göre. Ama ilk atım yedi numara Balsena. Bu at İstanbul'daki iki yarışı da çok iyi. Hem e, meydandan çıktığı yarış hem de dördüncü kaldı. Kısa vade yarışı çok beğendim. yedi numara Balsena ilk atım. bir numara Superman. Aynı şeyleri onun için de söyleyeceğim. İstanbul yarışları fena değil. üç numaralı Sapadere. Sanki sentetiği daha iyi ama yarın bu at da yüksek A G F'e çıkabilir. Gökhan Kocakaya ile yazalım. beş numaralı Atlı Kaan. Çim yarışı hiç fena değildi. altı numaralı Onuk'tan güzel bir yarış yaptı sentetikte. Ve son at olarak da dokuz numaralı Kazanlı da Müslüm Çelik'te ters bir yarış yapabilir. yedi, bir, üç, beş, altı ve dokuz. Şimdi beşinci koşuya geldiğimizde gerçekten e, yine klasik olacak ama zor bir yarış. Son yarışında dokuz numaralı Foto Kızı'nın aprantisi Daniel Kaya biraz fazla bekleyince ikinci kaldı. Bugün sprint mesafesini iyi ayarlayabilirse boş kilosuyla çok iyi koşabilir. Yalnız burada ters bir atlar gelebilir. Son beş yarışı kalan on bir numaralı Ferhal hep idmanda falan iyi görünüyor. Bir türlü sonuca gidemiyor. Yarın Burak Averbak'la, yani bu grupta da gelmezse zaten bu atın yarış hayatı biter diye düşünüyorum. Yarın bir şans vereceğim ben on bir numara Ferhal'e. Yine on numaralı Bonjour El Samavi bir türlü iyi koşmuyor. Mert Ali Solmaz da ters bir yarış yapabilir gibi geldi bana. Yine onu da yazalım. Bu iki at özellikle Bonjour El Samavi ve Ferhal yüksek e, ganyanlarla yarın gelebilirler. Altılıyı biraz kıpırdatabilir. Bunlardan sonra üç numara Aslan Seda. Bence bu gruptan yani Petek Kan'ı saymazsak kaliteli bir at. Ee, iyi koşar üç numara Aslan Seda yazalım. yedi numaralı Bersun Ateşi de e, fena değil. Müslüm Çelik de iyi koşabilir. Yine dört numaralı Pet, Petek Kan kaliteli bir at. altmış bir kilo ama yine de bu gruba geç, gücü yetebilir. on üç numaralı Kısmet Kız yine Ferhal ve Bonjour El Semavi için söylediğim şeyleri Metin Hamedi ile ters bir yarış yapabilir ve son at olarak da beş numaralı Zor Müzeyyen diyorum. dokuz, on bir, on, üç, yedi, dört, on üç ve beş. Çok at vermek zorunda kaldık. Gerçekten zor bir yarış arkadaşlar.
Günün altıncı koşusuna geldiğimizde yani iki numaralı Long Runner için söyleyecek bir şey yok. Kapalı gözlük taktıktan sonra bütün grup bir yarışları kazandı. Yarın da kapalı gözlüğü var. Sherpa, Ulan Batur, Yamanlar Bey'i yani bir şekilde kendisine çalışacaklar. Gökhan Kocakaya büyük bir hata yapmadığı sürece geçilmesi zor görünüyor. Maşallah diyelim, yani at e, çok formda, yapacak bir şey yok. Tek, tek yazmaktan başka şansımız yok. Yedinci koşuya geldiğimizde bir numaralı Bay Tema'nın son yarışını çok çok beğendim. Yarın sıralamada kaçıncı at çıkar bilemiyorum ama e, büyük ihtimalle yarışı kazanır Müslüm Çelik'te. Son yarışta Megaloman'la bayağı bir mücadele etti. Megaloman gibi bir at onu zor geçti. Megaloman dün kısa vade koştu biliyorsunuz. Büyük bir aksilik olmasa bir numaralı Bay Tema bu yarışı kazanmasını bekliyorum. E, Müslüm Çelik'te sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde Büyük Taarruz koşusu. Gazi'den dönen atlar var. iki numara Kingsman, üç numara Lord of Game ve dört numara Powerman. Fakat e, ve altı numara Sozopol da Gazi'den geldi. Şimdi Şimdi yarışa baktığımızda bu saydığım Kingsman, Lord of Game, Powerman hepsi bekleyen atlar. Serbülent bekleyen bir at, Atıcı Bey bekleyen bir at, Yaşama Sevinci tempo koşan bekleyen bir at. Şimdi Fedai Kahraman Ekürs'ün iki atı da önde gidiyor. Zaldır'ı biliyorsunuz son yarışında sekiz on boy gitti. Sozopol Gazi'de sekiz on boy gitti. Şimdi ben bunlardan büyük ihtimalle Sozopol'un ya da Zaldır'ın birinin beş altı boy önde gideceğini, o da diğer gruptan bir beş altı boy ya da on boy önde gideceğini, yani farklı bir taktikle koşacaklarını, birinin özellikle çok yüksek tempoda gideceğini düşünüyorum. E, o yüzden ters bir netice alınabilir burada diye e, sürpriz bir sonuç elde edilebilir gibime geldi. altı numara Sozopol'u ilk at olarak öneriyorum sizlere. E, dediğim gibi yarışın tamamen taktiği onlara yarıyor. Yani iki tane kaçak at var, ikisi de ekürü. Birbirlerinin arasında belli bir mesafe yaparak belli bir yerden sonra yarışı çalmaya çalışacaklar. Keza bu beş numara Serbülent de bu sezon çimde koştuğu bütün yarışları kazandı. Ee, çok formda. Onun da bir kırk dokuz gün arası var. Dinlendi. Yani iki bin dört yüzü de çıkarır mı bilemiyorum ama at e, diğer atlar gibi Gazi'de yıpranmadı. Bence o da iyi bir yarış yapabilir. Ters bir yarış yapabilir. Sıralamada yarın geri kalır büyük ihtimalle. Çünkü iki numara Kingsman, Lord of Game ve Powerman tutulur. altı beşi önde veriyorum. Ama iki, üç ve dördü de yazalım diyorum. altı, beş, iki, üç ve dört sıralamam arkadaşlar. Ve günün son ayağına geldiğimizde bir numaralı Fines Hasafet'i mi kovalayacak yoksa mister Görkem ve Scott Leo'ya mı direnecek? Hasafet'i bırakırsa Hasafet yarışı kazanır. Bırakmaz, erken peşine düşerse mister Görkem ve Scott Leo'ya avlanabilir. Ben son ayağa bir, iki, üç, dört yazmanızı tavsiye ediyorum.
Bu dört at arasında neticelenir gibime geliyor. Hepinize yarın için bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hasan diye bir kardeşimiz var. Sürekli bana yorum yazıyor. Eleştiriyor ama karşılıklı sohbet ediyoruz. İyi oluyor aslında. O bana diyor ki atın yine gelmedi. Ben de diyorum ki senin atın gelmedi. Öyle öyle karşılıklı yazışıyoruz. En azından mesaj yazmış oluyor. Ona da buradan selamlar. Ben her zaman söylüyorum, eleştiriye açığım. Yeter ki seviye bozulmasın. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli ve doksan üç arkadaşlar. Aylık yetmiş lira ücretlidir. Hepinize sevgiler, saygılar ve hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.